Herkese selamlar dostlar. Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. SPK 2 halka arzı daha onayladı. Alves Kablo ve Oba Makarnacılık halka arz olacak. Talep toplamaya çok yakında başlıyorlar. İlk videomuzda sizlerle beraber Alves Kablo üzerine yapacağız. Ben önceden biraz inceledim. Gerçekten güzel bir büyüme şirketine benziyor. Gerçekten öyle mi? Ve halka arzın diğer detayları neler, nelere dikkat etmemiz lazım? Hepsini bu videoda konuşacağız. Siz de hazırsanız videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın ki bu tarz bilgilendirici içeriklerden ve piyasadaki tüm fırsatlardan anında haberdar olabilin ve videoya geçelim. Öncelikle dostlar, her zaman olduğu gibi halka arz için sizlere özel olarak hazırlamış olduğumuz özet tablomuza göz atarak anlatıma başlayacağız. Eğer bunları videolardan çok daha önce görmek istiyorsanız Telegram'dan ve Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepsinin linkini videonun açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumlarında bulabilirsiniz diyelim. Alves Kablo'yu anlatarak başlayalım. 2014 yılında Ankara'da kuruluyor ve gerçekten 10 yıllık bir geçmişe sahip olmasına rağmen ciddi bir büyüme elde etmeyi başarmış. İşlem kodu Alves olacak. 22-23 Şubat tarihlerine talep topluyor. 40 milyon lot satılacak ve ortak satış yok dostlar. Bu bizim için güzel bir şey. Zaten büyüme şirketi, fonların hepsi şirkete girecek. Arz fiyatı 19.45 ve böylece halka arzın büyüklüğü 778 milyon lira oluyor. Halka arz gelirinin kullanım alanına baktığımızda %35 ila 40'ı ihracata yönelik üretim kapasitesinin artırımında, 30 ila 35'i işletme sermayesinin güçlendirilmesinde, geri kalan 30 ila 35'i de finansal borçların ödenmesinde kullanılacak. 2023 yılında bayilik sistemine de geçti Alves Kablo. Böylece satışlarını arttırmaya çalışıyor. Ancak iç piyasa satışları şu anda çok daha kuvvetli. Yani ihracat yönünde bazı sıkıntıları var. Bu da ne demek oluyor? Eğer iç piyasada bir daralma olursa, yani Türkiye ekonomisindeki problemlerden direkt olarak etkilenebilir. Zaten bu yüzden bu riski bertaraf etmek için ihracata yönelik üretim kapasitesinin artırımına 35 ila 40'lık bir payı ayırmış halka arz gelirinin. Aynı zamanda geçtiğimiz yıl yeni fabrikasını da tamamlamış durumda. Böylece yılda 21 milyon tondan 35 milyon tona üretim kapasitesini arttırmış durumda dostlar. Bir dağıtım yöntemine gelelim. Bireysele eşit dağıtım olacak. Tabii ki en sevdiğimiz %80'i bireysel yatırımcıya, %20'sini de kurumsal yatırımcıya ayırmışlar. Konsorsiyum lideri Info Yatırım olacak. Talep edebileceğiniz kurumları videoyu burada durdurup bu kısımdan bakabilirsiniz. Eğer burada hesabınız varsa halka arza katılabileceksiniz demektir. Gelelim kaç lot düşer kısmına. Görmüş olduğunuz gibi tabloda 2 milyon 300 binden 3 milyon 200 bine kadar çeşitli katılımcı sayılarını baz alarak belli hesaplamalar yaptık. Burada eğer son halka arzlarda olduğu gibi 3 milyona yakın katılımlar gerçekleşirse 10 ila 11 lotluk bir dağıtım olacak kişi başı. Bu da yaklaşık 200 liralık, yani 3 milyon 200 bin dağıtılırsa maksimum 195 lira, 2.900 katılırsa maksimum 214 liralık bir dağıtım olacak. Evet, dağıtım miktarı yüksek değil ancak borsada başarılı olacağını düşünüyorum ben Alves Kablo'nun. Çünkü güzel bir şirket. Birazdan diğer detaylara da bakacağız. Taahhütlerine gelecek olursak bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yok ve şirket ortakları tarafından ekstra pay Satılmayacak. %20'lik bir iskontoyla da 19.45 fiyatının bulunduğunu söylemekte yarar var. T1 T2 kullanamıyorsunuz. Bunu da belirtelim. Aynı zamanda Alves Kablo'nun katılım endeksine de uygun olduğunu belirtmekte fayda var. Ek olarak gelelim rasyolar kısmına. Alves Kablo 12.51'lik bir fiyat kazanç ve 6.55'lik piyasa değeri defter değeriyle halka arz olacak. Bunu sektörle kıyasladığımızda imalat sektörüyle, evet imalat sektörünün içinde birçok şey var. Ancak kablo özelinde karşılaştırabileceğimiz çok fazla şirket yok. Direkt ben imalatın verilerini vereceğim. 18.05'lik bir FK, 3.85'lik de bir piyasa değeri defter değeri var. Alves'in PDDD'sinin büyük olması büyüme şirketi olmasından kaynaklı bence normal. FK'sı da öyle aman aman yüksek değil. Yani benim gözümde şu anda uygun değerlerde diyebilirim. Evet dostlar, artık sizlerle biraz da Alves'in finansallarını inceleyelim. Bunlara nereden ulaşabilirsiniz? Alves Kablo'nun web sitesine girdiğinizde yatırımcı ilişkileri kısmından halka arz bilgilerine girebilirsiniz. Bunu sadece Alves'te değil tüm halka arzlarda bu şekilde yapabilirsiniz. Borsada halka arz olan bir şirketin yatırımcı ilişkileri sayfası olmak zorunda web sitelerinde. Zaten buradan da rahat bir şekilde halka arz izahnamesine erişebiliyoruz. Umarım siz de görmekte sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben biraz daha yakınlaştırıyorum verileri. Burada hasılatı görebiliyoruz. Hangi kablo tiplerinden ne kadar satmış bunları görebiliyoruz. En büyük hasılatın şu anda elimizdeki son verilerde 2023 3. çeyrek sonu verilerde 1000 ila 3000 volt arası alçak gerilim kablolarında olduğunu görebiliyoruz. Bir sonrakinde de 1000 volta kadar olan tesisat kabloları olarak gerçekleşmiş. Bakır ve alüminyum iletkenler ve üretimine yeni başladığı, yani 2022 yılında başladığı solar ve yenilenebilir enerji kabloları kısmında da şu anda ufak hasılatlar var. Ancak bunları büyütmeyi tabii ki planlıyorlar. Ben size videonun başına demiştim iç piyasa satışları ihracatına göre çok daha yüksek diye. Bakın burada da zaten net rakamları rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani çok büyük bir kısım zaten yüzdelik olarak da baktığımızda yurt içi satışlar oluşturuyor Alves Kablo'nun hasılatının. Ancak tabii ki hedef neydi? İhracattaki payı da arttırmak ve böylece iç piyasa risklerini birazcık da olsa bertaraf edebilmek. Hemen aşağı sayfaya iniyorum. Burada ortaklık payı kısmı var. Neden bunu gösteriyorum? Önceki halka arzlarda göstermedim. Çünkü dostlar burada görmüş olduğunuz gibi imtiyazlı paylar var. İki ortakta Deniz Karamercan ve Hikmet Alabıcak'ta A grubu paylar var. Her birisi 12 milyon TL nominal değerli ve bu A grubu paylar 5 oy hakkı veriyor. B grubu paylar 1 oy hakkı verirken buna dikkat etmek lazım. Açıkçası büyüme şirketlerinde şirket henüz küçükken ortaklarda imtiyazlı pay olması benim açımdan çok büyük bir problem değil. Ortaklar başarılı olduğu ve eşgüdümlü hareket ettiği sürece, ancak şirket büyüdükten sonra, yani dev bir şirkete döndükten sonra bu imtiyazlı pay olayı bazen problem olabiliyor. Ancak şu anda böyle bir durum olmadığını, Alves'te en azından kısa vadede böyle bir problem yaşamayacağımızı şahsen düşünüyorum diyelim ve bilanço kısmına gelelim. Bizim için artık en önemli bölüm. Burada dönem varlıklarımıza, duran varlıklarımıza bakacağız. Sonra borçlara bakacağız. Net işletme sermayesini inceleyeceğiz. Öz kaynak artış oranlarına bakacağız. Son olarak gelir tablosuna bakıp gelir tablosunda dikkat ettiğimiz birkaç kıstas vardı. Bunları da verip özet bir şekilde geçeceğiz dostlar bu kısmı. Dönem varlıklarımıza bakıyorum. Evet, yıldan yıla çok ciddi bir artış var.
Ve bunun en büyük payı da ticari alacaklar kısmından gelmiş. Eğer şirket alacaklarını tahsil etmekte bir problem yaşamazsa çok güzel şekilde ilerlemeye devam edecek diyebiliriz. Stoklar kısmı ikinci büyük payı oluşturuyor. Stoklarda da yıldan yıla artışlar var ve peşin ödenmiş giderler kısmı var. Tabii ki bunun ne olduğuna bakmamız lazım. Hangi giderlerini peşin ödemiş? Acaba ham madde alışları vesaire mi? Bunlara bakmak lazım. Nakit benzerlerinde de şirketin çok büyük bir nakit tuttuğunu açıkçası söyleyemem. Ancak 18 milyon liralık bir nakit de şirketin kasasında varmış ve dönem sonunda, yani 2023 3. çeyrek sonunda 856 milyon liraya yakın bir dönem varlığımız var. Bu 2022'nin sonunda 519 milyon liraymış. Tabii ki 23 sonu ve bildiğiniz gibi artık yavaş yavaş 24'ün ilk çeyreğini de kapatıyoruz. Buralarda acaba dönem varlık nerelere gitmiş? Bunları da sizlerle zamanla göreceğiz. Gelelim duran varlık kısmına. Duran varlıklarda aynı dönem varlıklarda olduğu gibi güzel bir artış yaşamış dostlar. Yatırım amaçlı gayrimenkullerin 2022 yılında varken aslında 21'in sonundan itibaren azaltıldığını görebiliyoruz ve artık 23'ün 3. çeyreğinde sıfırlanmış durumda. Maddi duran varlıklar tarafında en büyük payı zaten burası kaplıyor. Burası da nedir? Şirketin fabrikaları, makine teçhizatları vesaire zaten 375 milyon liralık bir maddi duran varlık olmuş. Son kısımda bir önceki yıl 240 milyon liraya yakın. Ondan önce zaten 36,5 milyon lira, 35,3 milyon lira civarında sayılar var önümüzde. Yani 21'den 23'ün 3. çeyrek sonuna kadar maddi duran varlıklar kısmı 10 katından fazla yükselmiş. Bu da tabii ki olumlu bir durum. Toplam varlıkları bu şekilde bitirdik dostlar. Şimdi gelelim yükümlülükler kısmına. Bildiğiniz gibi şirketin dönem varlıklarının hızlı bir şekilde artması güzel bir şey. Ancak yükümlülükler buna kıyasla nasıl artıyor, buna da bakmamız lazım. Yükümlülükler tarafında bakın, kısa vadeli yükümlülüğümüz 2023 3. çeyrek sonunda 852,5 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Hemen yukarı bakıyorum, 855,9 milyon lira. Yani şu anda dönem varlığımız neredeyse kısa vadeli yükümlülüğümüz kadar. Bu şirket için aslında çok olumlu bir durum değil. Ancak net işletme sermayesi şu anda pozitif ve büyüme şirketlerinde bazen görebildiğimiz bir durum. Geçtiğimiz sene hatta net işletme sermayesi eksideymiş. 519 milyon dönem varlık varken 533 milyon yükümlülük var. Bir önceki sene de 21'de de eksideymiş. 294'e 337. Ondan önceki sene yine çok ufak bir şekilde artıdaymış. Bakalım şimdi bu kısa vadeli yükümlülükleri neler oluşturuyor? Burada en büyük kısmın kısa vadeli borçlanmalardan kaynaklandığını görebiliyoruz. Neredeyse yarısı 403,7 milyon lira, yani neredeyse 404 milyon lira. Zaten şirket halka arz gelirinin %30 ila 35'ini finansal borçların ödenmesinde kullanacaktı. Yani burada en azından şirket şu anlık bir derin nefes alacak diyebiliriz. Ancak ben burada bilançoya baktığımda şirketin karakteristiğinin agresif borçlanarak agresif şekilde büyümek olduğunu görebiliyorum. Başarılı olmuş mu bugüne kadar? Olmuş. Ancak olur da bir ekonomik kriz olur, iç piyasada bir daralma olur, bir şey olur. Şirket sıkıntıya düşebilir. Bu yüzden herhalde artık bu riski de birazcık azaltmak istiyorlar. Halka arz geliri borç riskini de bertaraf edecek diye görüyorum. Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları diye de bir bölüm var. 130.8 milyon lirası buradan kaynaklanıyor. Diğer bölümlere bakıyorum. Ticari borçlar 236.8 milyon lira. Ticari alacaklarımız da vardı, gayet yüksekti. Hemen buna bakıyorum. 426 milyon lira. Yani ticari alacaklarımız ticari borçlardan daha yüksek. Bu olumlu bir durum. Şimdi hemen uzun vadeli yükümlülükler kısmına bakalım. Acaba uzun vadeli borçlarda durum nedir? 2023 3. çeyrek sonunda 77.6 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Bir önceki yıl 44.421 milyon lira olmuş. Bu uzun vadeli borçlanmalar tarafı 49.4 milyon lira ile en büyük kısmını oluşturuyor. 26 milyon liraya yakında bir ertelenmiş vergi yükümlülüğü var. Bunu çok hani şirketin faaliyetlerinden kaynaklanan bir borç olmadığı için ben açıkçası çok önemsemiyorum. Ancak zaten şirketin bu kısa vadeli bölümlerine kıyasla zaten uzun vadede öyle çok önemsenecek bir problemi yok. Yani 77.6 milyon liralık bir borç zaten kısa vadeli yükümlülük tarafı 852.5 milyon lira. Yani aradaki farka baktığımızda zaten uzun vadeyi birazcık özet bir şekilde konuşurken bunları göz ardı edebiliyoruz. Öz kaynaklar tarafına gelelim. Bir şirketin amacı nedir? Öz kaynaklarını hızlı bir şekilde büyütmek, öz kaynak karlılığını yüksek tutmak ve yatırımcısına, shareholder'ına en güzel karlılıkları sunabilmektir. Öz kaynaklara baktığımızda 2022 yıl sonunda 196 milyon lirayken 2023 3. çeyrekte 356 milyon lira olduğunu görebiliyoruz. Yani güzel bir artış var burada. Yaklaşık %70, %75'lik bir artış. Öz kaynaklar tarafında 2021 yılında negatife düşmüş şirket. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir önceki yılda 21 milyon liraymış. Yani 2020 yıl sonunda 21 milyon lira olarak gerçekleşmiş şirketin öz kaynakları. Net dönem karı zararı kısmına baktığımızda zaten burada yıldan yıla net dönem kar zararının yine artarak devam ettiğini görebiliyoruz. 2020 yıl sonunda 2.2 milyon lirayken şu anda 2022 yıl sonunda 44 milyon liraya yakın gerçekleşmiş. 2023 3. çeyrekte de 160 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Yani 4 katına yakın bir artış var 2022 yıl sonuna göre elimizdeki son bilançoda dostlar. Bu tabii ki güzel bir karlılık artışı. Şirket bu dönemlerde gerçekten agresif borçlanmış, agresif işler yapmış. Ancak hedeflerine ulaşmış diyebiliriz. Şimdi halka arz oluyor, daha da büyük kapasite arttıracaklar, borçları ödeyecekler. Yani elimizde daha büyümeye devam edebilecek güzel bir şirket var. Hemen gelir tablosu kısmına inelim sizlerle beraber. Gelir tablosu biraz daha aşağıda olacak. Evet, tam olarak burada. Burada hasılata bakacağız, maliyetlere bakacağız. Sonrasında neye bakacağız? Esas faaliyet karı zararı zaten bizim için en önemlisi ve hemen ardından da son yorumlarımızı belirteceğiz dostlar. Hasılatımız gerçekten 21 yılından 23 yılının 3. çeyreğine ciddi miktarda artmış. Bakın 2020 yıl sonunda 166 milyon liraya yakınken 2023 3. çeyrekte 1 milyar 692 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Yani nereden baksanız 10 katlık bir hasılat artışı var. Maliyet kısmına baktığımızda bakın burada 152 milyon liralık bir maliyet varken burada 1 milyar 453 milyon liraya kadar ulaşmış ve brüt karımız 13 milyon lirayken 2020 yıl sonunda 238 milyon liraya ulaşmış. Nereden baksanız 20 katlık bir brüt kar artışı. Bu gayet güzel bir oran. Esas faaliyet karı kısmına baktığımızda da karlar evet 2020'de biraz tıraşlanmış. Bu yılda da azıcık tıraşlanmış ancak oransal olarak gerçekten daha iyi bir konumda diyebiliriz. 2022 yılının aynı dönemine baktığımızda 528 milyon liralık bir hasılat var. Bu hasılat neredeyse 3 katından fazla artmış. 2022 yıl sonunda 808 milyon liraymış hasılat. Bu da 2 katından fazla bir artış demek. Son çeyrek geçtiğimiz sene daha güzel geçmiş 2022 yılında. Eğer bu çeyrekte öyle olursa yıl sonu bilançosunu açıkladığında Alves Kablo çok daha sürpriz bir tabloya ulaşabiliriz dostlar. Esas faaliyet karında bu şekilde konuşmuş olduk. Dönem kar zararını zaten biraz önce konuşmuştuk. Yani son çeyrekte aslında daha güzel sonuçlar gelirse biz bunu şu an görmediğimiz için yorumlayamıyoruz. Ancak FK'sının, PDDD'sinin daha da aşağıda oluşabileceğini söyleyebiliriz. Yani Alves Kablo buradan özet olarak baktığımızda güzel olarak gözüküyor dostlar. Finansallarında evet borçluluk konusunda problemleri var. Ancak halka arzdan sonra bu problemlerin çözüleceğini düşünüyoruz. Şirket bir nefes alacaktır. Eğer önümüzdeki dönemlerde de bu şekilde bir agresiflik devam etmezse güvenli bir büyüme yatırımı olabileceğini ben düşünüyorum. Sizlerle beraber yakından takip etmeye devam edeceğiz ve videomuz burada noktalandı dostlar. Umarım yararlı bir anlatım olmuştur. Siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.